12. sorumuzu çözelim arkadaşlar. Yukarıdaki işlem şemasında ifadeleri bilerek ilerleyen bir öğrenci kaç numaralı çıkıştan çıkar diyor bize. İlk kutucuğumuzda başlarsak eğer, ilk kutucuğumuzda a kare eksi 8 cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri a eksi 2 kök 3'tür diyor. Şimdi a kare eksi 8 dersek eğer, 8 arkadaşlar şöyle yazabiliriz. 2 üzeri 3'tür. A kare eksi 2 üzeri 3'ün herhangi bir çarpanı yoktur diyebiliriz. O yüzden ifademiz yanlış. Ve bize bir kesirli ifade verilmiş. İfadesinin en kısa hali, en sade halini istiyor bizden. Öncelikle ortak ifadeleri aynı parantez içine ortak paranteze alalım. Örneğin 4ab parantezini alırsak, 4ab parantezini aldığımız zaman, evet, burada sadece b kalıyor. B eksi. İkinci ifademizde 2a kalıyor. Bölü. Şimdi buraya baktığımızda, paydaya baktığımızda 4ab parantezini alırsak, birinci ifademizde b kare, ikinci ifademizde eksi 4 a kare ifadesini elde ediyoruz. Şimdi buradan sadeleştirmeleri yaparsak 4ab, 4ab birbirini götürür ve b eksi 2a bölü şuradaki iki ifademiz 2 kare farkı, 2 kare farkından b kare eksi 2a'nın karesi şeklinde yazarsak, şurayı da arkadaşlar 2 kare farkının açılımını yazalım. Yani toplamları b artı 2a çarpı b eksi 2a şeklinde. 2 kare farkından. B eksi a ve b eksi a birbirini sadeleştirdi. Sonuç olarak 1 bölü b artı 2a'yı elde edebiliriz. Sadeleştirme doğru olarak verilmiş. O zaman bu öğrenci 3. çıkıştan çıkar. Cevabımız B seçeneği.